Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Par 72 map'indeyiz. Daha demin de bir tane video çıkarttım fakat pek ısınamadım, kaliteli olmadı. O yüzden iptal ettim arkadaşlar. Bugün konumuz skin pack ve texture pack arkadaşlar. Bir de bir iki konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Ne olur alma. Süper itemler aldık abi, muhteşem itemler aldık. Tekneyi de geriye atalım. Belki, oha, kimse gitmiyor. Aa, önden birisi gidiyormuş, onu görmedim. Onu görmedim gerçekten. O zaman ne yapacağız? Şu itemleri giydikten sonra arkadaşlar şuradan bir kılıç çıkartacağız şu chest'ten. Baş çıktı tabi, o ayrı bir konu. Kılıç çıkmadıysa nereden kılıç çıkartacağız abi? Burada arkada da tier 2 olması lazım. Ondan kesinlikle kılıç çıkacak diye düşünüyorum. Daha sonrasında adamların tepelerine atlayıp adamları keseceğiz. Evet. Aman aman yanlışlıkla oku çektim, zaman kaybettik ya. Heh, tamam, adamlar şey olmuyor. Adam orada değil. Adam nerede abi? Bir dakika. Adam şuraya doğru gitti sanırsam. Yanlış görmediysem bir dakika F3A yapacağım. Şurada bir tane eleman var. Abi adamı kaybettim. Adam oradaymış. O tepeye çıkmış. Abi. Abi yanlış yaptık, yanlış yaptık. Abi ya çok kötü ya. Evet, kestik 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 kestik. Yarım kalp. Abi adama çok hata yaptığımıza rağmen kestik. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum ve gerçekten de şanslıyım. Abi adama çok büyük hata yaparak savaştık. İlk bir gittik adama falan filan hata yaptık. Daha sonrasında adam bize karşı vefat oldu abi. Vefat. Ben vefat dedi, GG oldu. Şimdi itemleri şuraya boşaltırsak, çünkü gerçekten sağlam itemler, kimsenin almasını istemiyorum arkadaşlar. Şöyle tepeye atalım şunları teker teker. Tamam, şunları da böyle yaptıktan sonra tamamız herhalde. Şu chest'e bakacağım tekrardan. Tamam, bir şey yok. Yardıralım o zaman böyle boş boş. Bakalım. Olta süper. Yemek var. Tamam. Arkadaşlar skin pack'i bilmeyenler için bahsedeceğim hemen. Skin pack arkadaşlar, mesela benim skinimin 4-5 farklı rengi arkadaşlar. Ben de bilmiyordum bir zamanlar, gerçekten de bilmiyordum.
Ve 4-5 farklı rengi, yani isterse 50 tane farklı olur, isterse 1500, onun bir sınırı yok ama bana yapan kişi 4 tane yaptı. Gerçekten teşekkür ederim, kaliteli yaptı. Yani skin pack'imi açıklamada bulabilirsiniz. Asıl bomba beyler. Texture pack. Texture pack deyince diyesim geliyor abi. Sebebini de hemen söyleyeyim. Gerçekten çok sağlam bir texture pack oldu arkadaşlar. Yani bazılarınız diyecek ya benim zaten texture pack'im var falan. Fakat bu texture pack'i bakmadan geçmeyin. Sebebi arkadaşlar hemen söylüyorum. 1 FPS arttırıyor, 1 kaliteyi arttırıyor, 2 efsanevi beyler. Yani her PvP'yi seven bu texture pack'i bakmasını istiyorum. Umarım bakarsınız. Gerçekten güzel arkadaşlar. Okey. Please team. Adamı oyuna getireceğim. Adam da beni oyuna getirmeye çalışacak ama. Okey. O şurada adam var. Adam bak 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 şey yapmıyor. Hadi kapışın kapışın kapış kapış kapış. Adamı kestik. Team team. O adam bana şerefsizlik yapacak gibime geliyor ama. Hadi hayırlısı. Adamı besleyelim abi. Ben pek güvenmiyorum çünkü yabancılara. Oha. Go mid. Go mid. Adam umarım. Bakalım bir adam. Yabancı ha. Hiç tanımıyorum. Aha. Go. Man. Adam var dedim. Hadi gidelim. Aha, adam crafting table yapıyor. Ne olur beni görme. Çıt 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 çıt. Aa, yardıma gelmiyor. Yardıma gelmiyor. Yardıma gelmiyor. Abi. Kapış kapış kapış. Tamam tamam tamam. Oha. Commit. Take. Adam böyle şey yapalım da sonra ihanet etmesin. Adama diamond kılıç falan yapmayacağım. Kendimi de sağlam almam lazım. Biraz ibnelik gibi olacak ama. Adama diamond kılıç yapmayacağım. Çünkü adam aniden bana dalabilir. 5 kişi kaldı yani. Abi bu arada lag var. Ping. Lag. Abi. Fix yazayım bir. Lag düzeldi herhalde. Abi MCSG'de lag mı var bu aralar, bana mı öyle geliyor? Cidden. Çözemedim abi ben MCSG'yi ya. Yani tost makinesiyle herhalde yayın yapıyorlar. Neyse, skin pack'i anlattık arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. <clears throat> Asıl texture pack beyler. Şu an 3 tane farklı texture pack yaptım. Beyler, size şunu söyleyeyim. Hayatımda yaptığım en iyi texture pack. Zaten pek de yapmadım. Sizler için işsizlik yapıp uğraştım arkadaşlar. Adamda demir kılıcı var. 2 diamond. 2 diamond daha yaparsak diamond ayakkabı yapmayı düşünüyorum açıkçası.
Hey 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 hey. Pingime bakayım. Pingim şu anda iyi. Hey hey adam. Man. Gel. Adam var abi. Şunu keselim. Texture Pack arkadaşlar 3 çeşit. Bir şu an kullandığım Pro Edition. 2 3 dediğim gibi 3 tane var. Biri Non Edition, biri de arkadaşlar Def Edition. Def Edition daha çok default ağırlıklı. Pro Edition ise arkadaşlar. Abi vuramıyorum adamı. Hop. Arkadaşlar bu aralar MCSG'de lag var. Lütfen lag'ın sebebini biliyorsanız söyleyin. Abi. Kestik. Adam bana dalmasın. Şöyle item alıp giyeceğim. Adama da item atalım. Dear Sword, I don't have. Şöyle atalım adama itemleri. Direkt start. Yiyeceği sona at. Çakmakları al abi. Arkadaşlar yani mutlaka kullanmanı istiyorum. Performans arttırıyor. FPS'i arttırıyor. Yani arkadaşlar DJ Moki mutlaka kullanın. <clears throat> Ve şu anda oyuna konsantre olacağım bilerek arkadaşlar. Abi. Adamın yanından geçti ya. Lag oluyor beyler, lag oluyor. Gördünüz, lag oldu, lag oldu, lag oldu. Abi şu MCSG'nin lagını falan çözemedim ben ya. Kaç kere bu lag yüzünden öldüm ya. Adamı güzel okluyoruz da. Lag oldu halde okluyoruz. Lag olması var ya. Adamı şu ana kadar 100 kere vurmuştum herhalde. Adamın altın elması umarım yoktur. Yok zaten. Şöyle hafif şey yapacağım. Bir yok var. Abi vurdu. <clears throat> Şöyle etrafta dolaşacağım. Açıklamada bulabilirsiniz. Rust videolarının açıklamasında bile bulabilirsiniz arkadaşlar. Adam adam vuramadı. GG. Abi çok panik yaptım ya la. Bir de bende lag var biliyor musunuz arkadaşlar? Ping yazıyorum bakın. Pingim şu anda 200. Bazen 300 oluyor. Birden 100'e falan düşüyor. Ben de bunu çözemedim. Açıklamada dediğim gibi texture pack'i bulun. Artık çekiliş demekten de sıkıldım ama tekrar söylüyorum. Çekiliş bir iki gün içinde arkadaşlar. Bir çekiliş sitesini çözmeye çalışıyorum. Cilim.io'yu. Bir tane arkadaşım biliyor, onun online olmasını bekliyorum. Texture pack'i mutlaka kullanın. Bazılarınız diyor ki abi diyor ki texture pack'in abi texture pack'ten kılıcı alabilir miyim diyor. Alabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen serbest. 3 çeşit. Non Edition, Pro Edition, Def Edition, hepiniz deneyin. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça.